Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Motopixel T V stüdyolarında çok güzel ürünlerin tanıtımını yapacağım bir bölümde karşınızdayım. Aynı zamanda uygulamasını da yapacağım. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa sizlerle birlikte uygulayacağım. Ürünlerimiz şu. Hani cep telefonu satın aldığımızda ekran çizilmesin, parmak izi olmasın, kırılmasın diye nanoglass camlarla kapatıyoruz ya, kaplıyoruz ya. Aynısının gösterge panelleri için yapılmış bir versiyonu varmış. Nanoglass teknolojiyle kullanılan gösterge panellerimizi darbeye, güneşe, parmak izine karşı koruyan, aynı zamanda çizilmesini de engelleyen bir cam koruma uygulaması yapacağım. Yine aynı markanın ayna korumasını kullanacağım ki yanlış anlaşılmasın. Aynayı darbelere karşı korumak için değil. Hani yağmurda, yağışta veya sabah erken saatlerde aynalarımız buğu yapar ya, sıcak soğuk şartları değişiminde falan. Güvenli sürüş adına görüş alanımız engellenmesin diye, aynalarımız her daim net olsun diye uygulanan bir sistemi motosiklete uygulayacağım ki bir tane uygulamayacağım ürün var ama yine de göstereyim. Hani kasklarımızı orijinal pinlock bulamadığımızda, özellikle bahar aylarında, kış aylarında buğudan dolayı kaskımızı kullanamıyoruz ya. Onun için universal pinlocklar zaten piyasada var. Speed Angels'ın yine universal üretilmiş yapışkanlı pinlockları var. Bu üründe size göstermiş olacağım. Ama bunlarla başlamayacağım. Şu kutunun içindeki elcik korumalarla başlayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki senin motorunun elcik koruması zaten var. Zaten güzel görünüyor, evet, ama bu elcik korumanın bir farkı var. Özelliği şu: yaz kış şartlarında kullanıma uygun bir elcik koruma. Yazın bu kapak açık oluyor. Kışın kapatıyorsunuz. Elinizi rüzgara karşı daha fazla korumuş oluyorsunuz. Sadece rüzgar değil biliyorsunuz elcik korumaların görevi. Tozdan, topraktan, taştan, önden gel- gelebilecek herhangi bir yabancı maddeden ellerinizi korumak. Aynı zamanda buradaki tesisatı da korumak. Bu elcik korumanın orijinalden farkı, farkındaysanız daha böyle yüksek, daha geniş. Dolayısıyla hem bu amaçla hem de yaz kış şartlarına uygun olması amacıyla hem de tasarım olarak gerçekten ilginç ve albenli görünmesi amacıyla bu elcik korumayı uygulayacağım motoruma. Bununla başlayayım. Önce ne yapayım? Alyan anahtarımı alayım. Galiba bu altı alyan. Sökmeye başlayayım. Evet, orijinal elcik korumam şu şekildeymiş. Şöyle kameraya da göstereyim. Böyle uzun bir şeyi varmış gidon içerisinde. Aynı zamanda ağırlığı da var. Bu gidonun sallantı yapmasını, tank slapper'a girmesini engelleyecek bir şekilde kökleri ağır oluyor. Bakalım orijinaline uygun olacak mı? Şöyle tuttuğumda şöyle görünecek. Ama önce bu sistemi buna geçirmem lazım. Kendi yuvasını oturtturuyorum. Şuradan alyanla tekrar sıkıyorum. Orijinalde olduğu gibi iki noktadan bağlantılı değil, tek noktadan bağlantılı. Yani iki noktadan bağlantı olduğu zaman bu fren manetinin merkezine de zarar verebilme ihtimali vardı. Şu anda buradan bir bağlantısı yok. Sadece topuzdan bağlantısı var. Yani herhangi bir düşme anında direkt kırılıp atacaktır ama sağlam bir metalle de bağlı buraya.
Bunu tabi zaman gösterecek ama tahminler üzerine bu daha sanki başarılı gibi geliyor bana. Şöyle tam konumunda ayarlayayım. Güzelce sıktım. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi şuradan çıkan boşluğa da kendi orijinal vidasını takayım. Orası boş kalmasın. Vidayı da kaybetmemiş olurum bu sayede. O kadar da böyle şey bir <laughs> yerde ki parmak girmiyor. Şöyle takmaya çalışayım. Evet, bu da tamam. Soldakini taktık. Şimdi geldi sağdakine. Evet, aynı şekilde bunu da çıkardım. Vidaları düşürmeden masaya koyayım. Evet, hazır. Yine aynı şekilde kendi yuvasını yerleştireceğim. Şöyle. Evet. Karşıdan bakayım eşit oldu mu? Oo, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel göründü. Motora acayip bir hava kattı. Cyber havası kattı. Hem de şey, enduro motora biraz daha çevirdi. Vallahi çok güzel oldu. Yazlık modunu açayım. Şuradaki sticker'ını da çıkarayım. Evet. Gayet güzel. <laughs> Vallahi ben görsel olarak çok beğendim. İşlevsel olarak da işlevsel olacağını düşünüyorum. Hakikaten güzel oldu. <laughs> Mutlu etti yani beni. Fiyatını Enduro World'ün internet sitesinden bakabilirsiniz. Çünkü ben bu bölümü belki bir ay, belki iki ay sonra yayınlayacağım. Fiyatının ne kadar olduğunu tahmin edemiyorum. Eğer motorunuzda elcik koruma yoksa, bir elcik koruma arıyorsanız veya var olan elcik korumanın işlevsel olmadığını düşünüyorsanız, görsel olarak da güzel olmadığını düşünüyorsanız tercih edebilirsiniz Cycra'yı. Ben tamamen hani daha işlevsel olması ve görselinde aslında biraz kişiselleştirme yapmak adına bunu tercih ettim. Cycra'nın elcik korumalarını enduro world nokta com nokta tr adresinden temin edebilirsiniz. Sıra geldi neye? Ekran korumaya. Şimdi şöyle bir açayım abi önce. Bir tane nanoglass ekran koruma. Hani sesi duyun. Çizilmeye karşı, parmak izine karşı, darbelere karşı gösterge panelinizi koruyacak bir koruma bu. Aynı cep telefonlarınız gibi düşünün ama cep telefonlarını hani elimizden düşürebiliyoruz. Gösterge panelini nerede düşüreceğiz diye sorabilirsiniz. Amaç sadece düşürmek değil. Hani elinizden buraya bir şey düşebilir. Park ettiğiniz yerde tepeden bir şey düşebilir. Anahtarla çizdirebilirsiniz. Parmak izi kalabilir veya güneş ışınları ters geldiğinde gösterge panellerinin arka aydınlatmaları yetersiz kalabilir. O yüzden bu ürünü yüz elli T L'ye temin edebiliyorsunuz. Uygulamasını da yapalım bakalım nasıl yapılıyor. Şöyle bir şey geliyor. Uygulama yapılabilmesi için. Şunu önce buraya koyayım.
Kapalı bir kutuda, böyle mendil kutusunda. Ha, silmek için bir şey, kolonyalı mendil gibi özel bir solüsyonlu mendil. Uygulamak için bu şey, plastik parçası, bir de fiber bez yanında gelmiş. Ha, bir de şöyle bir şey var. Bu da hani gösterge panelinde toz kalıyor ya. Tozları bununla çekebilirsin demek istemişler. Şimdi ben şunu açayım abi, direkt sileyim. Şöyle önce güzelce silelim. Toz kalmayacak şekilde. Islak solüsyonlu mendiliyle. Şu ekranı kapatayım abi, şey olmasın. Sonra içindeki bu gözlük bezi gibi olan fiber optik bezle de güzelce kurulayım. Toz kalmayacak şekilde. Parmak izi bırakmamaya özen gösterin aman altında. Sıkıntı olabilir o. Gayet temiz oldu. Altına elimi kesinlikle değdirmeden önce şu bir numaralı bantı alttan söktüm ve attım. Yine altına özellikle elimi geçmemesi için uğraşıyorum. Ters tutmuşum. Heyecan verici bir durum var burada. Evet. Nasıl oldu? Vallahi on numara oldu gibi geldi bana. Sonra içinden çıkan şu hava kabarcığı alma kartıyla yavaş yavaş kabarcıkları alarak sağ sol sağ sol yapıyorum. Kabarcık kaldı mı bakıyorum. Şurada kalmış mesela. Bunu böyle yukarı ite ite buradan çıkarmaya çalışacağım. Şimdi üstündeki bandı çekeyim. Oo, cillop cillop, vallahi çok güzel oldu. Şöyle ekranı açayım. Vallahi şahane oldu. Evet, parmak izi kalıyor mu bakayım? Vallahi kalmıyor abi. Ha ufak, ha kalıyor. Biraz kalıyor. Sonra ne oluyor? Kendi kendine gidiyor mu? Bir şey oluyor ya. Kayboluyor gibi sonra. İlginç. Neyse, denedikçe göreceğiz. Burada önemli olan parmak izi değil. Hani herhangi bir durumda hani anahtar çarparsınız, üzerine bir şey düşer. Park ettiğiniz yerde çatıdan bir şey düşer. Ekranı korumak abi. yüz elli T L'ye değer mi? Bence değer. Görsel olarak da güzel görünüyor. Güneş ışığı altında da daha net görülmesini sağladığından bahsediyorlar. Onu henüz denemedim. yüz elli T L'ye tercih edilebilir bir ürün. Şimdi gelelim ayna korumaya. Şimdi ayna korumada ilginç bir durum var. O da şu.
Açtığınızda bu poşetin içinden tam kaç tane biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çıkıyor. altı tane, yani üç çift çıkıyor. İkisini motorunuza, ikisini otomobilinize uygulayabilirsiniz. İki tane de yedek bulundurabilirsiniz. Yani şeyden kaçmamışlar. Güzel, içine altı tane koymuşlar. Aynı zamanda yine bu silmek için şeylerden kaç tane? iki, dört, altı tane de bu bezlerden göndermişler. Her biri için iki tane demek ki. Bir numaralı bez wet diyor, hani temizleme bezi. İkincisi dry, yani kurulama bezi diyor. Şimdi temizleme beziyle şu sağ aynama uygulayalım bakalım abi. Şöyle güzelce sileyim. Bunlar bir de universal ürünler. Yani her motora uygulayabileceğiniz ürünler. Hani şu model için şunu alacağım falan diye bir şey yok. Her modele uygulayabilirsiniz. Nasıl olduğunu da şimdi göreceğiz bakalım. Islah yaptık. Şimdi kuruya geçeyim. Şöyle küçücük bir şey koymuşlar. Kuruyla da böyle kuruluyorsun. Bu da yine aynı şekilde yüz elli T L'ymiş sevgili arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsi yüz elli T L. <laughs> Hani eskiden bir T L'lik ürünler vardı ya, bir T L, her ne alırsan bir T L diye. Burada da bu pinlock koruyucu, ekran koruyucu ve ayna su kaydırıcı diyelim biz ona. Koruyucu diye geçiyor ama su kaydırıcı hepsi yüz elli T L'ymiş. Evet, temizliğimizi yaptık. Yapıştırmaya hazırız. Yine aynı şekilde bir ve ikinci kısım var. Önce biri kaldırıyorsunuz şu etiketini. Cama yapıştırıyorsunuz. Sonra ikinci kısmı açıyorsunuz, mavi kısmını. Deneyelim bakalım. Ben de daha önce hiç denemedim. Gerçekten böyle kolaylıkla yapılabiliyor mu merak ediyorum ben de. Hani su falan sıkmak gerekiyor muydu acaba? Hiç de bilemiyorum ama bir deneyelim bakalım. Şöyle camı ortalayarak yaptım. Kendi kendine zaten yapışıyor gibi. Şöyle hava kabarcığı kalmasın diye de şöyle yapıyorum parmağımla. Yine de garanti olsun diye bu az önceki şeyle yine böyle ittireyim hava kabarcığını. Evet. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet. Durum bu. Kontrol ediyorum. <laughs> Hadi bakalım, bismillah. Aa, abi müthiş. Müthiş bak. Su sıkıyorum. Normal camın etrafı böyle şey. Bundan akıyor abi. Burada su tutmuyor. Harika harika. Çok güzel bir ürün. Çok beğendim. Bir daha yapayım. <laughs> Vallahi nefis bir ürün. yüz elli T L'ye alınır abi. Bak yağmur yağdığında, buğu olduğunda, kirlendiğinde kir de tutmaz bu büyük ihtimalle. Çünkü yağmuru suyu akıttığına göre. Abi harika ya. Daha ne olsun. Parmağımı dokundurmadan altına aynayı ortalayarak şöyle bıraktım. Kendi kendine zaten gidiyor abi, yapışıyor. Hava kabarcığı kaldı biraz. Şu kalan kabarcıkları içinden çıkarmaya çalışıyorum.
Ve üst mavi tabakayı da çıkarıyorum. Sonra kontrol ediyorum. <laughs> Tertemiz. Abi çok güzel. En eğlencelisi buydu. Ekran koruma olması çok güzeldi ve görsel olarak da motoruma farklı bir görsel kazandıran elcik korumayı uygulamaya çalıştım. Son olarak da kasklar için universal pinlock var. Bunu çıkarıp uygulamasını göstermeyeceğim. Pinlock takmayı biliyorsunuz zaten. Bunun özelliği her kaska uygulanabiliyor olması. İçinde pinlock yuvasında yapışkan var. O yapışkanlar sayesinde her vizöre uyguluyorsunuz ve kış boyunca camınızın buğulanmasını engelliyorsunuz. yüz elli lira aynı şekilde. Yani kaç tane? bir, iki, üç tane ürünün uygulamasını göstermiş oldum, yapmış oldum. Görsel olarak da siz de görmüş oldunuz. Bir ürünü de bu şekilde size tanıtmış oldum. Nereden ulaşabilirsiniz? Enduro World nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz veya Kadıköy Hasanpaşa'daki Cross Pro mağazasından bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Eğer mağazaya giderseniz Vahit kardeşime Motopixel T V'nin selamını söyleyin. Sizlere yardımcı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like'a basmayı unutmayın değil mi? Görüşmek üzere.